Herkese merhaba arkadaşlar. Spor Toto'da yeni haftanın bültenini değerlendireceğim yayınıma hoş geldiniz. Bu hafta altmış dört T L'lik bir kupon oluşturdum. Tabi sizler kendi bütçenize göre kuponlarınızı genişletip daraltmak sizlerin elinde. Ben elimden geldiğince naçizane düşüncelerimle, görüşlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım şans yanımızda olur. Herkes kazanır diyeceğim ama yine birçok kişi kaybedecek. Kolay değil Türkiye Ligi'nde maçları tahmin etmek, öngörmek. Çünkü maçlar içerisinde çok gitgeller yaşanıyor. Hakemler zaten maçların birçok maçta önüne geçiyor. Bu yüzden e, Türkiye Ligi gerçekten biraz daha şansa kalmış bir şey tahminler bakımından. Ben o gözle bakıyorum maçlara. Hemen e, ilk karşılaşmamıza başlayalım. Altay Hatay Spor karşılaşması. E, ev sahibi Altay üst üste e, iki deplasmanda birer puan almasını bildiler. Önce Başakşehir, ardından da Galatasaray deplasmanında bir puan almayı bildiler. Hatayspor'da e, son zamanlarda inişli çıkışlı bir grafik sergilemeye başladı. E, sağa solu belli olmuyor Hatay takımının şu anda. Arkadaşlar bu karşılaşma Toto'nun açılış karşılaşması. Ben e, son haftalarda ilk karşılaşmalardan patlıyorum. Esasında bu karşılaşma e, Altay'ın galibiyetini beklemediğim bir karşılaşma. Yani burada Hatayspor takımı bu karşılaşmada kaybetmeyecektir. Çifte şansa geçtim çünkü ilk karşılaşmada patlamak istemiyorum. Moralimi bozuyor, sinirimi bozuyor ilk karşılaşmalardan patlamak. Burada ben Hatay takımının Altay takımına maç vermesini beklemiyorum. Benim buradaki tercihim arkadaşlar sıfır iki çifte şans şeklinde oldu. Altay takımı bakmayın yani Galatasaray deplasmanında, Başakşehir deplasmanında puanlar aldığına. E, vasat bir ekip Altay takımı bana göre. E, Hatay'ı yenecek güçleri olduğunu düşünmüyorum ama bu karşılaşma direkt iki biter mi ondan da emin olmadığımdan dolayı işimi de ilk karşılaşmada şansa bırakmak istemediğimden dolayı sıfır iki çifte şans şeklinde aldığım bir karşılaşma. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bence tekten atmayın, ne olur ne olmaz diye e, düşünüyorum. Hemen bir diğer karşılaşmamız Fatih Karagümrük Konyaspor karşılaşması. Fatih Karagümrük takımı da üst üste iki mağlubiyet aldı. Ev sahibi ekip önce Trabzon'a, ardından da öne geçtikleri karşılaşmada deplasmanda Giresunspor'a kaybettiler. E, bu karşılaşmayı Konyaspor'la oynayacaklar içeride. Konyaspor takımı da e, en son evinde Malatyaspor'la berabere kaldı. Ben o karşılaşmayı izledim. Maç sonunda e, teknik direktör İlhan Palut'un açıklamasına baktım. Konyaspor teknik direktörünün. Son iki haftada beş puan kaybettiğinden bahsetti Konyaspor'un. Bir duraklama dönemine geçtiklerini belirtti. Ben de katılıyorum. Konyaspor e, geçmiş haftalardaki performansının şu anda çok uzağında bir duraksama var. Bu inişe de geçebilir Konyaspor açısından. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada Fatih Karagümrük takımının Konyaspor'a maç vermesini beklemiyorum. Ee, Karagümrük özellikle iç sahada çok iyi sonuçlar alan bir ekip. Evet, son iki haftada iki mağlubiyet aldı ama gerçekten e, alınan mağlubiyetleri ben bir nevi esasında e, nasıl söyleyeyim, E, çok fazla eleştirmiyorum. Çünkü Trabzonspor'u kaybetmesi normaldi Karagümrük takımının. Çok fazla eksiği vardı. Giresun deplasmanında ben kaybetmeyecek diye düşünüyordum ama e, Giresunspor'un da çok formda olduğunu belirtmek lazım. E, Giresunspor'u da gerçekten tebrik etmek lazım bu arada. Ben bu karşılaşmada Fatih Karagümrükspor'un evinde Konyaspor'a maç vermesini beklemiyorum. Ama direkt kazanır mı derseniz ona da emin değilim. Burada çifte şans e, Fatih Karagümrük kaybetmez şeklinde benim kuponlarımla yer verdiğim bir karşılaşma oldu. Ben burada Konyaspor galibiyeti beklemiyorum. Bu karşılaşma bence Fatih Karagümrükspor'un kazanması yönünde gelişecek bir karşılaşma. En kötü kaybetmeyecektir diyorum. Burada bir sıfır çifte şans Fatih Karagümrük kaybetmez şeklinde aldığım bir karşılaşma oldu. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Burada kesinlikle Konya galibiyeti beklemiyorum. En azından benim düşüncem, görüşüm o şekilde. Kesinlikle demeyeyim çünkü Türkiye Ligi'nde her şey olabiliyor. Ee, bir diğer karşılaşmamız Başakşehir Kasımpaşa karşılaşması. Başakşehir takımı gerçekten e, müthiş bir grafik yakaladı Emre Belözoğlu ile birlikte. Şu ana kadar bir tek Altay karşısında puan kaybettiler. O da evlerinde yüzde seksen topla oynama yüzdesine sahip oldukları bir karşılaşmada beraberlikle ayrıldılar sahalarında. En son deplasmanda Hatay'da net bir skorla yenmesini bildiler. Kasımpaşa takımı önce Adana olsun ardından da iç sahadaki Beşiktaş karşılaşmalarına gerçekten çok dirençli bir futbol ortaya koydu. Kasımpaşa şu anda savaşıyor ama hücumda silahı çok az olan bir ekip. Umut Bozok ve Yusuf Erdoğan'ın eline bakıyorlar. Ee, baktığımız zaman bu karşılaşma bana göre Başakşehir'e yakın duruyor ama Kasımpaşa'da ben son haftalarda gerçekten çok savaştığını görüyorum sahada. Son Beşiktaş karşılaşmasında ben Kasımpaşa'ya hiç şans vermiyordum ama eğer bir on on beş dakika daha olsaydı maçın bitmesine emin olun Kasımpaşa o karşılaşmayı da kazanacaktı. Açıkçası burada bir beraberlik sürprizini aldım ben Başakşehir'in yanında. Çünkü burada Kasımpaşa İstanbul'da Başakşehir deplasmanında puan alabilir arkadaşlar. Bu futbol belli olmaz bu işe. Benim buradaki tercihim bir sıfır Başakşehir kaybetmez şeklinde oldu. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bence burada sıfırla bir sürpriz arayın arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Çaykur Rize Göztepe karşılaşması. Rize Spor e, Fenerbahçe karşısında dağıldı. İnanın ben Rize Spor'u bu kadar silik oynayacağını hiç tahmin etmiyordum. Çünkü Rize Spor'un orada puan alma ihtimali olduğunu düşünüyordum. Özellikle Aminu maçın başında çok e, net bir pozisyon yakaladı ama beceriksiz davrandı. Yani top alıp sürüp gol atmaktan aciz bir oyuncu. E siz ya, o pozisyonda gol atamazsanız kusura bakmayın ama üç tane dört tane gol yersiniz Fenerbahçe deplasmanında. E, Göztepe takımı da Antepspor'u yenmesini bildiler. Özellikle on kişi kalmalarına rağmen skoru korumayı bildiler. Arkadaşlar bu karşılaşma çok kritik bir karşılaşma. Çünkü Rizespor şu ana kadar deplasmanlarda hiç puan alamadı. Aldıkları galibiyetleri iç sahada alıyorlar. Son haftalarda üst üste iç sahada galibiyetler alan bir Rizespor takımı var karşımızda. Fenerbahçe deplasmanındaki e, mağlubiyetine aldanmayın. Rizespor içeride farklı oynuyor deplasmana göre.
Göztepe'de Antep'i yenerek rahatladılar. Haftalardır maç kazanamıyorlardı. Yani ben aslında bu karşılaşmayı şöyle söyleyeyim. Göztepe'nin zor da olsa kazanabileceğini düşünüyorum. Ama inanın Türkiye Ligi'ndeki maçları kestirmek çok zor. Bir de ev sahibi takımların çok üstünlüğüyle geçen bir lig Türkiye Ligi. Burada bence bir iki çifte şans çok ideal bir sonuç. Çünkü Rizespor'un kaderini iç saha maçları belirleyecek. Göztepe'de bu karşılaşmaya moralli gidiyor. Onlar da üç puan almanın moraliyle oynayacaklar. Göztepe'de kazanmak isteyecektir alt sıralardan kurtulmak için. Rizespor da alt sıralardan kurtulmak için mutlaka evinde kazanmak isteyecektir. Ben burada açıkçası beraberliği düşünmüyorum. Tek atmanın da çok riskli olduğu düşüncesindeyim. Her ne kadar Göztepe'yi bir adım önde görsem de riskli buluyorum. Burada benim tercihim bir iki çifte şans şeklinde oldu. Yani iki takımdan birinin bu karşılaşmayı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer karşılaşmamız Antalyaspor Trabzonspor karşılaşması. Antalyaspor Kayserispor'u kaybetti ama yani aklım almıyor. Yani dokuz kişilik takıma son yarım saat dokuz kişi oynayan bir Kayserispor'a gol bile atamadı Antalyaspor. Akıl alır gibi değil arkadaşlar gerçekten yani otuz dakika, otuz iki dakika dokuz kişi uzatmalarla birlikte yani aşağı yukarı kırk dakikaya yakın dokuz kişi oynayan bir takıma Antalyaspor deplasmanda gol atamadı. Yani yorumu sizlere bırakıyorum. Trabzonspor yoluna dolu dizgin devam ediyor. En yakın rakibine on iki puan fark atmış durumda şu anda Trabzonspor takımı. Arkadaşlar ben Trabzonspor'un şampiyon olmasını bekliyorum. Sezon başından beri aynı görüşteyim. Hakemler Trabzonspor maçlarını manipüle etmediği müddetçe Trabzonspor çoğu maçı alır birlikte. Antalyaspor'u da deplasmanda yenecek gücü olduğu kanaatindeyim. Bakasetas da geri geldi takıma. Şu anda Trabzonspor hemen hemen tam kadro. Ben Trabzonspor'un Antalya deplasmanında hata yapmasını beklemiyorum. İsteyenler sürpriz arayabilirler ama e, Trabzonspor'un mevcut on yapısı, kadrosu her maçı almaya uygun. Ben Türkiye Ligi'nde Trabzonspor'un gol atamayacağı hiçbir takım olduğunu düşünmüyorum. Antalyaspor'da yenecek gücü olduğu kanaatindeyim. Evet, Antalyaspor son zamanlarda iç sahada puanlar alıyor ama Trabzonspor da gerçekten çok etkili bir takım. Kolay kolay avantajını, puan farkını erittirmeyecektir Trabzon takımı. Çok detaya girmek istemiyorum. Ben burada Trabzonspor galibiyetini bekliyorum arkadaşlar. Benim buradaki tercihim direkt Trabzonspor galibiyeti oldu. Yani iki şeklinde oldu. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Trabzonspor'un deplasmanlardaki oyununu ben daha çok beğeniyorum iç sahaya göre. Deplasmanlarda bu takım daha rahat oynuyor. Sonuca da gitmesini biliyor. Bu karşılaşmada da bence sonuca gidecektir. Evet, birçok kişi Trabzonspor'un mağlubiyetini bekliyor ama bu Antalyaspor maçında olmaz bana göre. Bir diğer karşılaşmamız Adana Demirspor Giresunspor karşılaşması. Ee, öncelikle Adana Demir takımını gerçekten tebrik ediyorum. Yani Oyunu çirkinleştirmeyen bir Anadolu takımı. Anadolu takımları gerçekten oyunu çok çirkinleştiren takımlar. Ben Adana Demirspor'u son Trabzonspor karşılaşmasında da çok beğendim. Eğer e, takımda birkaç oyuncu Balotelli'ye ayak uydursalardı Adana Demirspor bir sürpriz yapabilirdi Trabzon deplasmanında. E, evinde iyi oynayan bir takım, iyi sonuçlar alan bir takım. Giresunspor da çok formda, müthiş bir çıkışta Giresun takımı. Yani şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Yani Adana'da Demir takımı evinde Giresunspor'a maç vermez diye düşünenler olabilir. Evet, doğrudur. Ama Giresunspor'un da formunu göz ardı etmememiz lazım. Burada bir sürpriz aranmalı. Ben burada bir iki çifte şans şeklinde aldım. Yani iki takımdan birinin bu karşılaşmayı kazanmasını bekliyorum. Yani bir Giresunspor sürprizi olabilir bu deplasmanda, belli olmaz. Montella gerçekten e, özellikle Adana Demir'in hocası Montella modern futbol oynatmayı çalışan bir hoca. Bizim yerli hocalarımız da Montella'yı bence örnek alsınlar. Futbol nasıl oynanır? Adana Demirspor son Trabzon deplasmanında gösterdi. on kişi defans yapmadılar. Çanakkale geçilmez oynamadılar. E, oyunu çirkinleştirmediler. Hakikaten helal olsun. Ben Adana Demirspor Trabzonspor maçının hiç bitmesini istemedim. Keşke bir yirmi dakika daha olsaydı dediğim bir karşılaşma oldu. Beğeniyorum Montella'yı. Yani bizim yerli antrenörler artık kendilerini geliştirmeleri lazım. Türk futboluna bence en büyük zararı verenlerden biri de yerli antrenörlerimiz, hakemlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bu karşılaşmada bir iki çifte şans dedim. Yani iki takımdan birinin kazanmasını bekliyorum. Bir diğer karşılaşmamız Malatyaspor Alanyaspor karşılaşması. Malatyaspor da üst üste beraberlikler almaya devam ediyor. Önce Galatasaray ile evinde berabere kaldılar. Ardından e, Konya deplasmanında yine sıfır sıfırla beraberlik kopartmayı bildiler. Alanyaspor da son haftalarda düşüşte olan bir ekip. E, üst üste mağlubiyetler almaya başladılar. Arkadaşlar yani bu karşılaşmaya baktığımız zaman ben neresinden tutarsam tutayım bu karşılaşma bana bir beraberlik gibi geliyor. Yani sıfırlık bir maç gibi geliyor. Malatyaspor'un hocasının açıklamasına baktım. Ben e, teknik direktörlerin açıklamalarına çok fazla önem veren biriyim. Maçlardan sonra antrenörler ne demiş, ne diyorlar, bir sonraki maç için ne açıklama yaparlar. Ben hepsini incelerim, dikkat ederim. Sumudica'nın şöyle bir açıklamada bulundu yayıncı kuruluşa. Galatasaray ve Konya beraberliğinden sonra içerideki Alanya maçı bizim için çok önemli. Bu karşılaşmayı kazanmaya çalışacağız şeklinde bir açıklaması var. Yani ben başka maç mı izliyorum anlamıyorum. Yani sen on kişi her maç defans yap. Kendinden güçlü takımlara karşı Alanyaspor'u yeneceğiz diye. Yani e, baktığım zaman ben Malatyaspor'da rakibini yenecek bir futbol anlayışı görmüyorum sahada. Defans yapmaktan başka hiçbir meziyeti olmayan bir takım diye düşünüyorum Malatya takımını. Alanya takımına geldiğimiz zaman Alanya takımı da bu karşılaşmada puan almak isteyecektir. Çok fazla düşüş yaşamak istemeyecektir Bülent Korkmaz. Yani iki takımın teknik direktörüne baktığımız zaman sağlamcı antrenörler. Yani bu iki takımın teknik direktörüne desek ki sahaya çıkmayın, birer puan alın, inanın kabul ederler. Maçı, maçı oynamadan birer puan almayı razı olurlar.
Ben bu karşılaşmada sıfır diyorum. Bana sıfır çok mantıklı geliyor. Ben taraf bahisine yönelemiyorum. Yönelen varsa tabii ki de yönelebilir ama benim için bu karşılaşma beraberliktir. Evet arkadaşlar, bir diğer karşılaşmamız Beşiktaş Kayserispor karşılaşması. Ee, şunu belirteyim. Hafta içi takımların Avrupa maçları var. Sizler yine e, son kez sakatlara, eksiklere bakın. Onu da belirteyim. Beşiktaş'ın da Avrupa maçı var. Dortmund'da Şampiyonlar Ligi maçı var. Beşiktaş takımı e, ligde şu anda kötü gidiyor. E, bir galibiyete ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Dortmund karşısında kaybedeceklerdir muhtemelen. Evlerinde Kayserispor'la oynayacaklar. Kayserispor'da son Antalya maçında Gavranovic ve Kolovesios e, kart cezalısı pozisyonuna düştüler. Bu karşılaşmada oynamayacaklar. Yani Kayseri takımına baktığımız zaman Trabzonspor'a karşı dirençli bir futbol oynadı. Fenerbahçe deplasmanında puan aldılar. E, doksan artı altıda galibiyetten oldular. Evlerinde yine Galatasaray'ı yenmeyi bildiler. Bu sene büyük maçları Hikmet Karaman'la birlikte Kayseri takımı iyi oynuyor ama ben Beşiktaş'ın burada artık üç puanı alacağı kanaatindeyim. Yani Beşiktaş artık kötü gidişe dur diyecektir. Bu karşılaşma Beşiktaş için olmazsa olmaz bir karşılaşma. Beşiktaşlı değilim ama Beşiktaş taraftarı bence tribünleri doldurmalı. Bu karşılaşmada Beşiktaş takımına destek verilmeli. Sonuçta e, bu takım bir yerde bir çıkışa geçecek. Bu Fenerbahçe maçı öncesinde ben Beşiktaş'ın Kayserispor'u yeneceği kanaatindeyim. Sergen Yalçın Fenerbahçe deplasmanına e, maç kazanamadan gitmek istemeyecektir. Özellikle Kayseri maçını. Ben burada Beşiktaş'ın evinde öyle ya da böyle Kayserispor'u yeneceğini, rahat nefes alıp Fenerbahçe deplasmanına o şekilde gideceği kanaatindeyim. Evet, Kayserispor stratejik maçlarda çok ciddi puanlar aldı ama bence bu sefer olmayacaktır. Beşiktaş burada üç puana uzanan taraf olacaktır. Benim buradaki tercihim Beşiktaş kazanır bir şeklinde oldu. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. <clears throat> Bir diğer karşılaşmamız Sivasspor Galatasaray karşılaşması. Yani ben Sivasspor'un maçlarını yorumlarken genelde Rıza Çalım'ın son karşılaşması şeklinde yorumluyordum her karşılaşmada. Ama e, Sivasspor beni yanılttı. Üst üste iki galibiyet almasını bildiler. E, çok iyi bir çıkışa geçtiklerini söylemek lazım. E, Galatasaray'la oynayacaklar. Galatasaray takımı şu anda lige havlu atmış durumda. on altı puan lider Trabzonspor'un gerisinde. Hafta arası da Lazio deplasmanında çok kritik bir e, karşılaşmaya çıkacak Galatasaray takımı. Orada mutlaka kaybetmemesi lazım. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada Sivasspor'un Galatasaray'ı yeneceği kanaatindeyim. Çünkü Galatasaray takımı ligde farklı, Avrupa'da farklı oynayan bir ekip. Ligde de artık havlu attı Galatasaray takımı ligde. Yani hafta arası Lazio deplasmanından çıkıp da Sivas deplasmanına gidip maç oynamak kolay iş değil. Hele hele Sivas deplasmanında bu şartlarda galibiyetle çıkmak hiç kolay değil. Açıkçası Sivas takımını önde görüyorum. Biraz da riske giriyorum. Her ne kadar bir sıfır Sivasspor kaybetmez şeklinde düşünsem de direkt Sivas kazanır şeklinde aldığım bir karşılaşma oldu benim bu karşılaşma. Ben burada Sivasspor'un yorgun Galatasaray karşısında galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Çünkü artık Galatasaray'ın bence ligde bir motivasyonu kalmadı.
Futbolcular da bunun farkında, teknik direktör de farkında, yönetim de farkında, taraftar da farkında. Burada bir Sivas galibiyeti bence çok normal bir sonuç bana göre. Bir diğer karşılaşmamız Gaziantepspor Fenerbahçe karşılaşması. Gaziantepspor deplasmanlarda yokları oynuyor. En son Göztepe'ye de deplasmanda kaybettiler. Göztepe on kişi kaldı. iki bire getirdiler skoru ama kaybetmekten kurtulamadılar. Topları direkten döndü son anlarda Gaziantep takımının. Arkadaşlar ben bu karşılaşmayı çok zorlu geçmesini bekliyorum. Çünkü Erol Bulut Fenerbahçe'den ayrıldı. Bence ekstra bir motivasyonla bu karşılaşmaya hazırlanacaktır. Gaziantep takımına baktığımız zaman bireysel anlamda çok iyi oyunculara sahip olduklarını belirtmek lazım. Fenerbahçe de bu karşılaşmayı kazanmak isteyecektir. Ee, Fenerbahçe şu anda lider Trabzonspor'un on iki puan gerisinde, puan kaybına kesinlikle tahammülü yok. Yani bir mağlubiyette Fenerbahçe takımı tamamen devre dışı kalabilir. Bunu belirtmek lazım. Gaziantep takımı şu anda özellikle ev sahibi Gaziantep takımı on sekiz puan aldı ligde şu anda. Şu ana kadar. Bu on sekiz puanın on yedisini iç sahada aldı arkadaşlar. Gaziantep takımı iç sahada farklı oynayan bir ekip. Ee, ben Gaziantep takımını büyük maçlarda biraz direnç göstermeye çalıştığını düşünüyorum. Son Trabzon maçında da Gaziantep takımı gayet iyi oynamıştı. O karşılaşmada hakem hatası olmasaydı Gaziantep bir sürprize imza atabilirdi. Burada eğer bu karşılaşmada Gaziantep takımı ilk golü atan taraf olursa Fenerbahçe'yi bence yenecektir. Fenerbahçe de bu karşılaşmayı kazanabilir. Gaziantep de bu karşılaşma bence çok ortada bir karşılaşma. Ben burada bir iki çifte şans şeklinde aldığım bir karşılaşma oldu. Yani iki takımdan birinin bu karşılaşmayı ben kazanmasını bekliyorum. Burada mutlaka bence çifte şansla geçilmeli. Şunu diyebilirsiniz: Fenerbahçe'nin artık puan kaybına tahammülü yok. Bu karşılaşmayı kazanmak zorunda. Artık hata yapmaz diye düşünebilirsiniz ama Rizespor galibiyetine aldanmayın. Rizespor galibiyeti aldatıcı bir galibiyet. Fenerbahçe deplasmanlarda kötü oynayan bir ekip şu anda. Burada puan kaybetmesi de bence muhtemel bir e, olasılık gibi geliyor bana. Dediğim gibi ben burada çifte şans düşündüm. İki takımdan birinin kazanmasını bekliyorum. Sizlere de bu şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer karşılaşmamız Chelsea Leeds United karşılaşması. Evet, Avrupa maçlarına geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada direkt bir bekliyorum. Çünkü e, Chelsea'nin iki hafta üst üste puan kaybetmesini beklemiyorum. Ben burada programda Avrupa maçları içerisinde direkt bir aldığım karşılaşmalardan biri oldu bu karşılaşma. Burada Chelsea kazanır bir şeklinde kuponuma işledim bu karşılaşmayı. Bir diğer karşılaşmamız Leicester City Newcastle United karşılaşmasında. Evet, e, Leicester City bu karşılaşmanın favorisi. E, maçı alması normal sonuç. Özellikle evindeki maçlarda Leicester City çoğu takıma karşı favori durumda ama Newcastle takımında bu karşılaşmada puana ihtiyacı var. E, bazen Toto'da her zaman mantıklı hareket etmemek lazım diye düşünüyorum. Bazen farklı düşünmek lazım. Ben bu karşılaşmayı ihtiyaca göre ele aldım arkadaşlar. Ben burada direkt sıfır aldım. Newcastle'da son zamanlarda beraberlikler alan bir ekip. Burada bir beraberlik kopartabilir. Bu işe hiç belli olmaz.
Benim buradaki tercihim sıfır şeklinde oldu arkadaşlar. Beraberlikleri sevenlere ben beraberlik olarak almalarını tavsiye ediyorum. Lille Lyon karşılaşmasına gelince ya işin açıkçası işin içinden çıkamadığım bir karşılaşma oldu. Burada da yine beraberlik aldım. Yani Avrupa'da iki karşılaşmayı direkt berabere geçtim. Yani Lille Lyon maçı da bir beraberlik bana göre normal bir sonuç gibi geliyor. Taraf bahisine yönelemedim. Yani şu takım kazanır, bu takım kaybeder şeklinde bir mantığa, sonuca varamadığımdan dolayı direkt sıfır aldığım bir karşılaşma oldu. Ben burada beraberlik bekliyorum Lille Lyon karşılaşmasında. Paris Saint-Germain Monaco karşılaşması var. E, Fransa'da iki tane karşılaşma var. Arkadaşlar bu karşılaşmanın net favorisi Paris Saint-Germain ama e, sürpriz hakkımı burada da Monaco'nun beraberliğinden yana kullandım. Burada Paris Saint-Germain galibiyetinin yanında Monaco beraberliğini işaretledim. Burada bir sıfır çifte şans Paris Saint-Germain kaybetmez şeklinde aldım. Çünkü Paris Saint-Germain takımı ligi koparttı arkadaşlar. Yani ligi kopartan takımlardan ben korkarım. Ee, her zaman her maça aynı şekilde motive olmayabilirler. Paris Saint-Germain'in ligde rakibi yok. Burada sürpriz bir puan kaybı yaşanabilir. Beraberlik şeklinde olabilir bir puan kaybı. Burada bir sıfır çifte şans Paris Saint-Germain kaybetmez şeklinde aldım bu karşılaşmada. Evet, e, son karşılaşmamız Real Madrid Atletico Madrid karşılaşması. Madrid derbisinde arkadaşlar ben e, Real Madrid takımını önde görüyorum. Bu karşılaşmayı direkt bir aldım ama şöyle söyleyeyim. E, burada bütçeden dolayı bir aldım. Esasında bir sıfır çifte şans düşündüğüm bir karşılaşma. Ben burada şıkları elemek zorunda olduğumdan dolayı bir aldım. Esasında bütçeyi arttırmış olsam bir sıfır çifte şans bence çok daha sağlam bir seçenek. Evet, Real Madrid takımı formda ama Atletico Madrid de yabana atılabilir bir takım değil. Sonuçta bu Madrid derbisi. Burada e, Atletico Madrid bir beraberlik alabilir esasında ama ben dediğim gibi bütçeden dolayı bu karşılaşmayı bir aldım. Formda Real Madrid'in yanında aldım. Ben bir aldım ama bütçeniz varsa sizlere bir sıfır çifte şans şeklinde almanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, benim e, kuponum bu şekilde altmış dört T L. Çok fazla yüksek oynamak istemiyorum. Çünkü Türkiye Ligi benim çok canımı sıkıyor. Çok saçma sapan şeyler oluyor. Çok e, garip garip kırmızı kartlar oluyor. Maçın önüne hakemler geçebiliyor. Kaleci hataları oluyor. Yani elli tane yani olaylar dönüyor maçlarda. İnanın öngörmek zor. Türkiye Ligi'nde beş tane maçı çifte şans geçtiysem belki üç tanesini kaybederim ama Avrupa'da beş tane maçı çifte şans geçsem dördü gelir. Yani Türkiye Ligi akıl almaz şekilde öngörülemez bir lig oldu. Yani herkes kendi bütçesini kendisi ayarlar. Sizlere kalmış bir şey ama ben bu hafta altmış dört T L'lik oynadım. E, aklınıza yatan tercihlerimi değerlendirebilirsiniz. E, sonuçta son karar sizlerin. Kuponlarınızı daraltıp genişletmek sizlere kalmış bir şey. Ben şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Şans yanınızda olsun. Bol paralı haftalar.